Rüyada bisiklet görmek, zorluğun, sıkıntının, üzüntünün ve kaosun verdiği karamsar ruh halinden arınmaya, tazelenmeye ve hayat bulmaya işarettir. Rüyada bisiklete bindiğini gören kişi, önemli ve ciddi bir sorunun üstesinden gelecek ve büyük bir başarı elde ederek hem gururlanacağı hem de huzur bulacağı bir iş yapacak demektir. Rüyada bisiklet görmek, aynı zamanda kişinin geleceğiyle ilgili bir konuda hayati bir karar vermesi gerekeceğine işarettir. Bir kişi eğer rüyasında bisiklete binip dik bir rampayı çıkmaya çalıştığını görürse, bu kalan hayatının aydınlık, mutlu ve başarılı olacağına işarettir. Rüyada kişi bisiklete bindiğini görürse, düştüğü zor ve meşakkatli bir durumdan kurtulacak demektir. Rüyada bisiklet alan kişi, kimsenin yanaşmadığı bir işi üstlenerek sonunda başarı elde edip herkes tarafından takdir toplayacak demektir. Rüyada yapılan bisiklet yolculuğu ise bir konu hakkında yanlış karar alınacağına işarettir. Rüyada görülen mavi bisiklet hayırlı bir işin gerçekleşeceğine işarettir. Rüyada bisiklet çaldırmak üzüntüye, rüyada bisiklet çalmak ise hatalı ya da kötü bir işin yapılacağına işarettir. Bisikletini kaybettiğini gören kişi ise bir konu hakkında hayal kırıklığına uğrar.